Sevgili eşime, yeni bir ben doğdu içimde. Hızlı bir değişim sürecindeyim. Eski bendeki payın saklı yüreğimde. İçsel ritmim hızlandı. Sürekli sürüklüyor beni peşinde. Bu doyulmaz mutluluğu seninle yaşamak istiyorum. Hayatın sırlarını çözesim var seninle. Haydi tut ellerimi. Gönlündeki hazineyi paylaşmaz mısın benimle? Zira ikimiz de aynı kadim yolun yolcusuyuz. İçsel sınavımızı bitirip doğruyu buluruz. Haydi ver ellerini, korkma. Bırakalım kendimizi mutluluğa. Kendi değerinle tanışıp yeni bir sen doğsun içinde. Yeni sen ve yeni ben. Bak seni seyrediyorum göz bebeğinde. İçimizdeki ırmak çağlasın. Bu aşk yarım kalmasın. Var mısın birlikte ölümsüz olalım ve ebediyen ayrılmayalım?